Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle e, stres çarkını hızlandırma videosu, hareketleri, hareket yapma videosu çekeceğiz stres çarkıyla. Ee, ilk videomuzda stres çarkı hareketleri videomuzda şey yapmıştık. Ee, peki yapamamıştık. Bu sefer yapacağız çekirge hareketini arkadaşlar. İyi, sey iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, ben de ip atlayacağım burada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlk önce tabii ki böyle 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 yapıp reflekslerinizi alıştırıyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bunu e, bu yedi saniye veya beş saniye dönüyordu arkadaşlar. kırk saniye döndürdük.
Parfüm sıkarak.
Ben
Murat yapsın bakalım, Murat yapabilecek mi?
Ben hiç yapamam da.
Çok değişik bir görüntü oluyor arkadaşlar bu dönerken.
Abi. Aa, tutuyorum geri iniyor.
Arkadaşlar bu demir.
Aynen oluyor.
Murat sen bana ver.
Ama ben hızlı yapamıyorum.
Arkadaşlar. Çok basit aslında arkadaşlar hareketler.
Alışmak lazım.
Böyle böyle refleksleri hızlandırarak, bak benim bakın benim gibi refleksleri hızlandırarak daha da iyi yapabilirsiniz. El değiştirme hareketi arkadaşlar bu da.
Bir de onu şöyle e, yapmak var. El değiştirmeyi. Fırlatarak yapabileceğimi bilmiyorum. Ben arada yapıyorum. Ha. Bu da zor arkadaşlar.
Arkadaşlar zor bir hareket bu tabii ki. Ben yapamıyorsam Murat hiç yapamaz. Aa yaptı arkadaşlar.
Aa.
Murat tut bir. Bir tane daha hareketim var arkadaşlar benim.
Bir.
Dur. Şöyle vuruyorsunuz. <laughs> Böyle vurup tutma var arkadaşlar da ben onu yapamıyorum.
Mert sen şöyle şöyle yapıyorsun, el değiştiriyordun.
Bu, bu da arkadaşlar bir değişik hareketim.
Teker teker yap, parmaklarını değiştirin de yap. Getir la bir deneyeyim.
Çok basit bir hareket arkadaşlar. Bu da, bu da parmak değiştirmenin bir değişik yolu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kolay bir şey.
Evet.
Ben en çok e, şunu seviyorum arkadaşlar. Böyle avuç içinde döndürmeyi de. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. E, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Arkadaşlar e, birazdan e, zincirli stres çarkım var arkadaşlar. Onun videosunu çekeceğiz. Kanalımıza abone ve olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
El yapımı.